Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Çok kişi diyor ki sen bunu nasıl çektin? Ben aslında Mobizen uygulamasıyla çekiyorum. Şu an canlı çekmeye karar aldım. Şimdi gördüğünüz gibi şurada benim kutularım var. Şimdi şunları açmalıyız. Sizinle beraber açacağız. Bakalım kaç karakter çıkacak. Bakalım ne çıkıyor. 2 yazdı. O karakter çıktı. Rosa. Bu arada benim adım Arda. Çok kişi diyor ki hileci 777 yazsan size karakter çıkacak. Ben de bu taktiği yapmaya çalıştım. Şimdi ikinci balaca kutu yani küçük kutumuzu da açalım. Çıkmadı. Taşa dokunmayacağım ya. 4 yazdı. Ay çıkmadı. Ya. Çıktı mı? Çıkmadı. Şu altını alalım. İnşallah Supercell bana karakter ver. Versene Supercell. Çıkmıyor arkadaşlar. Vallahi çıkmıyor ya. Mega kutunu sonda açacağım. Sürpriz olsun. O çıktı. Poco. İyi olmadı ya şu. Şimdi savaş kutumuzu da açalım. Çıkmadı. Arkadaşlar biliyor musunuz şu videoyu çekeceğim diye çok uğraşıyorum. Siz de videoya 50 like atsanız sevinirim. Çık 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 çıkmıyor ya. Ama 70 altın verdi. Ve mega kutumuza geçelim. Bence vermeyecek ya. Ama inşallah verir ya. Mega kutu. Kaç yazdı? 5. Çıkmadı. Çıktı. Sal Supercell. Çıktı Rico. Teşekkür ederim Supercell. Şu kupa yolumuza da alalım.
Rico'yu vereceğim ya ben. Çok seviyorum da Rico'nu. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Hadi bay bay.